Herkese merhaba, ben Doğa. Yepyeni bir içerikle birlikteyiz. Bu içerikle Marvel Comics'teyiz. Bu video itibariyle yeni bir içeriğe, yeni bir seriye başlıyorum aslında. Tabi seri olup olmayacağı belli değil. Çünkü nihayetinde biraz sizin beğenileriniz, yorumlarınız devam edip etmeyeceğine karar veriyor içeriklerin. Dolayısıyla başlıyorum. Neye başlıyorum? Marvel Comics'teki DC Comics'te de yapacağım aynı şekilde. Alternatif evrenlerin çok kısa tarihlerini ve o evrenlerde öne çıkan karakterleri özetliyorum. Bu videolar nispeten diğer videolara göre daha kısa olacak. Özellikle bazı evrenlerde kısa olmak zorunda çünkü çok dallanıp budaklanıyor. Örneğin bu içerikte geçecek olan 2099 evreni olarak bilinen dünya aşırı dallanıp budaklanan bir dünya. Detaylara girecek olursak ben de kaybolurum, siz de izlerken zaten beyin yanması yaşarsınız. Dolayısıyla girmiyoruz. Neden peki 2099'da böyle bir şey oluyor? Çünkü çoklu evren seyahatleri çok fazla olan bir evren burası. Hatta bir örnek vereyim. 2099'da öyle hikayeler var ki bir noktada aslında burası 2099 değilmiş, 2099'un da alternatifiymiş falan deniyor. Yani bu kadar çok dallanıp budaklanan bir evreni anlatmak gerçekten sizler için de <laughs> benim için de zor olur. Özetledim. Öne çıkan karakterleri anlattım. Bundan sonra diğer evrenler için yine böyle kompakt halde aktarmaya çalışacağım. Yorumlarınızda içeriğe dair fikirlerinizi yazın mutlaka. Bilmek istediğiniz, tanımak istediğiniz alternatif evrenler varsa da onları da yazın. Onlara da girelim. Fazla kafa ütülemeyelim. Konuya geçelim. Başlıyoruz efendim.
Bu evrenin kod numarası 2099 olarak akılda kalabiliyor. Ama öyle değil. Evrenin kod numarası 928. Dünya 928 ana evrenin yani 616'nın muhtemel geleceği olarak kabul ediliyor. Eğer öyleyse bizleri berbat bir gelecek bekliyor. Bu gelecek ilk kez 1992 yılında Spider-Man 2099 sayı 1'de çıkıyor karşımıza. Dünya çapında savaş sonrası şekillenen distopik bir yaşam. Bu savaş mutantlar ve insanlar arasında oluyor. Kayıtlarda insanların savaşı kazandığı yazıyor. Ama neyi kazandığı belli değil. Yani savaşın sonuçlarında çok da bir şey kazanılmış gibi görünmüyor. Zira mutantların hemen hepsi, insanların büyük çoğunluğu ölmüş. Süper kahraman diye bir kavram kalmamış. Mutantlar kaçak hayatı sürerken insanlar su kesintilerinin, düşmek bilmeyen suç oranının, elektrik ve yemek sıkıntılarının ortasında yaşamaya çalışıyorlar. Bu evrende fakir her gün daha fakirleşirken bazı oligarklar her gün gücüne güç katıyor. Bazı toprak parçaları savaşlar ve doğal afetlere bağlı olarak tamamen terk edilmiş ve nüfus belli yerlerde yoğunlaşmış durumda.
Dünya çapında topraklara hakim 5 devlet var. Kontrol tamamen bunlarda. Amerika'da 2, Avrupa'da, Rusya'da ve Çin'de birer tane. Çin dışarıya en kapalı devlet. Dünyadan giriş çıkışlar tek mümkün olan yer Hong Kong şehri. Çin'de iç karışıklıklar diğer devletlere göre daha yoğun olduğu söyleniyor. Amerika'da iki dev şirket var. Stark Fujikawa ve Alchemax. Özellikle Alchemax, Dünya 928'in nefret edilen şirketi ve evrende etkileri çok oluyor. Arada örneklere bakacağız. Devlet kontrolü ve kanun olmadığı için bu topraklarda zenginler kendi polis güçlerini yaratmış. Bunlardan biri Public Eye diye geçiyor. Zaman içerisinde bu oligarkların hepsi Dr. Doom'un girişimleriyle tarih oluyor. 2001 ile 2099 yılları arasında yaşanan bu karanlık çağa çok az da olsa bir aydınlık geliyor. 2099 yılında evrende süper kahramanlar belirmeye başlıyor. Mutantlar direnişe geçiyor, sokak seviyesinde suçlara karşı vigilanteler peyda oluyor, hatta Ghost Rider bile beliriyor. Öne çıkanlara tek tek geleceğiz. 2099 yılına New Heroic Age, yani yeni kahramanlık dönemi diyoruz. Yine bu dönemde Amerika'nın başkanı Dr. Doom oluyor. İlk işi Public Eye gibi bağımsız güvenlik gücü adıyla dolanıp garibanlar üzerinde terör estiren organizasyonları kapatmak oluyor. Ardından dev firmaların yasa dışı işler yapanlarına el atıyor ve Alchemax firması da bunlardan biri. Hepsini temizliyor. Doom'un özellikle dev firmalara karşı açtığı savaş, karanlıktan oligarkları ve devleti yöneten güçlerin tabii hoşuna gitmiyor. Nitekim John Anthony Herod isimli eski bir derin devlet gücü Doom karşıtı kampanyalar başlatıyor. Propaganda çalışmaları meyvelerini veriyor ve önce Amerikan halkı ardından dünya Doom'a karşı durmaya başlıyor. Yükselen gerginlikte Doom'un topraklarına yani Latverya'ya bir kimyasal saldırı oluyor. Doom topraklarının başına geleni görünce zaten dengesiz olan aklı tamamen gidiyor ve zamanda yolculuk yaparak 90'lara dönüyor. Bu nokta Dünya 928 için zaman çizgisinin uzun süre boyunca bir türlü raya oturamayacağı hayatının başlangıcı oluyor. 616'ya seyahat edip Latveria halkına kimyasal saldırılara karşı bağışıklık kazandıran Doom 928'e geri dönüyor. Fakat bu huzur kısa sürüyor. Doom başkan olmadan kısa süre öncesi bir noktada Ultron, Dünya 61112 merkezli çoklu evreni kapsayan bir kriz yaratıyor ve 928'in de zaman çizgisi burada değişiyor. Bunu değiştirmek isteyen Miguel O'Hara, yani 928'in örümcek adamı 616'ya gidiyor ama dönemiyor. O dönemin 616 örümcek adamı Superior Spider-Man de 928'e gidiyor ve o da orada kalıyor. Superior Spider-Man'in keşfettiği Inheritors belası için tüm örümceklerin bir araya geldiği dönemde Miguel O'Hara kısa süreliğine memleketine dönse de 616'ya geri dönmek zorunda kalıyor.
928'in zaman çizgisi Ultron'un değiştirmesinden sonra Red Skull Onslaught'un çoklu evrende yarattığı kaosta tarihten siliniyor. Kang'in müdahalesi sonucu çehresi tamamen değişerek tekrar var oluyor. Tam bu sırada da Inheritors belasından kurtulan O'Hara vatanına dönüyor ama ne görsün. 928 tamamen değişmiş. Bu yeni evrende Doctor Strange hariç herkesin hafızası sıfırlanmış. Evren artık 15.329 olarak geçiyor. Evrenin hükümdarı Mysterio. Strange'in desteğiyle 616'ya geri dönüyor ve geleceği tekrar şekillendirmek istiyor. Fakat bu evrenin kaderinde orijinal zaman çizgisine kolay kolay dönmek yok. O'Hara 616'ya gelirken peşinden azılı bir düşmanı olan Venture da geliyor. Örümcek Adam 616'da sorunu halletmeye çalışa dursun, Venture Fisk'le birlik oluyor ve Alchemax firmasının geleceğini etkiliyor. Örümcek Adam onu durdurmak istese de Fisk onu 928'e geri gönderiyor. Ve görüyoruz ki 928 yine değişmiş. Fisk ve Venture Alchemax'la geleceği yine değiştirmiş. Evrenin bu yeni halinde Alchemax'ın başında Örümcek Adam'ın düşman ekiplerinden Sinister Six var. Ayrıca bu yeni evrende Amerikan hükümeti süper güçlere kesinlikle karşı. Bu korkunç halini görünce O'Hara yine geçmişe gitmeye karar veriyor. Doctor Strange'in desteğiyle 616'ya gidip bu sefer Fisk'i bir güzel pataklıyor ve yine Doctor Strange tarafından tekrar 928'e çekiliyor. Tam 2099'un son gününde geri geliyor ve 2100 yılına girerken Strange bir daha zamana müdahale etmemesi konusunda Örümcek Adam'ı şiddetle uyarıyor. Ama konu zaman çizgisi olunca 928'de öyle söylemekle kolay hallolmuyor hiçbir şey. 616'daki Dr. Doom'a bir suikast girişimi oluyor. Sanki daha önce hiç kimse onu öldürmeye çalışmamış gibi Doom deliriyor ve her yere saldırıyor. Ve yıllar sonra anlıyoruz ki evrenin mutlak ve despot hakimi olmuş. Örümcek Adam dolayısıyla yine zamanda yolculuk yapmak zorunda kalıyor. 2099'un zamanlar ve evrenler arası yolculukları asla bitmiyor. 2019 yılı itibariyle Marvel Comics Dünya 928'in tarihini tamamen sıfırlamış gözüküyor. Gözüküyor diyorum çünkü 2099'un ilerleyen maceralarını bir beklemek gerekiyor. 2099 Marvel evreninin öne çıkan karakterlerine bakalım. X-Men var. Savaş sonrası en çok zararı gören toplum şüphesiz. İlk liderlerinin ismi Master Zao idi. Zamanla paranoyak bir kişilik oluyor ve toplumun dışında kalıyor. Yerini Xian Chi Zan alıyor ve onun liderliğiyle mutantlar baskıya karşı direnişe geçiyor. Nihayetinde özgürlüklerini ilan ederek Savage Land'e yerleşiyorlar. 928'deki Savage Land doğru dürüst yerleşim olan ender yerlerden birisi. Dr. Doom var tabi. 928'de en öne çıkan karakterlerden biri o da. Büyük savaşın ardından oluşan karmaşanın yatışmasını sağlayan isim diyebiliriz. Amerikan başkanı bile oluyor bir noktada. 928'in tarihten silindiği dönemde Kang'le işbirliği yaparak tek hayatta kalan kişisi.
Ghost Rider, gerçek ismi Kenshiro Cochrane, bir hacker. Bildiğimiz Ghost Rider'la ilgisi yok. Öldükten sonra Ghostworks adındaki bir yapay zeka ile güçlenip geri geliyor ve yozlaşmış 928'i adam etmeye çalışıyor. Sibernetik vücut parçaları var. Bunlar ona süper güçler veriyor fiziksel olarak. Görünmezlik özelliği var. Yüksek teknolojili saldırı silahları taşıyor. Hulk 928'de 616'nın Bruce Banner'ına tapan bir tarikat var. Süper kahramanların yokluğunda halka yardımcı olsun diye kendi Hulk'larını yaratmak için uğraşıyorlar. Yasa dışı gama radyasyonu çalışması esnasında onları ziyarete gelen tarikattan olmayan John Eisenhart radyasyona maruz kalıyor ve Hulk oluyor. Bir süre süper kahramanlık yapsa da radyasyon etkisi geçiyor ve sıradan bir insan olarak kayıplara karışıyor. Punisher'a bakalım. Gerçek ismi Jacob Gallows. Ailesini Alchemax öldürüyor. Bunalım haline dolanırken Frank Castle'ın günlüklerini ele geçiriyor ve hayatını suçlu gördüklerini öldürmeye adıyor. Yani Frank Castle ona ilham oluyor bir yerde. Bir süre devlet içinde çalışıyor. Dr. Doom döneminde S.H.I.E.L.D. ekibinin parçası oluyor ama genelde tek çalışıyor. İronik olarak dünya TRN 619'un Punisher'ı tarafından öldürülüyor. TRN 619'un Punisher'ı Jacob Gallows'u bu ünvana layık görmediği için öldürüyor. Ve tabii ki bahsetmeden geçmek ayıp olur. 928 deyince aklımıza Spider-Man 2099 geliyor. Gerçek ismi Miguel O'Hara. Şüphesiz 928'in en büyük kahramanı, bir zaman yolcusu. O'Hara örümcek adam olmadan Alchemax'ta çalışan bir genetik mühendisiymiş. Alchemax'ın politikalarına karşı çıkıyor bir noktada ve istifa ediyor. Fakat Alchemax ona bir tür uyuşturucu vererek kendine bağlama yolunu seçiyor. Bir gen mühendisi olan O'Hara ilacın etkisinden kurtulmak için genetik çalışmalar yapıyor kendi üzerinde. İlaçtan kurtuluyor ama değişen genetiği onu örümcek adam yapıyor. Örümcek adam güçleri haricinde telepatik iletişim kurabiliyor. Normal bir insandan çok daha uzağa görebiliyor. Çok yavaş yaşlanıyor. Pençeleri ve geçici felç eden dişleri var. Zayıflıkları aydınlık ışığa karşı çok hassas ve travma sonrası stres bozukluğu var. Başka bir içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.